Herkese merhabalar. Adım adım dolaşıyoruz Türkiye'mizin cennet duraklarını ve işte bu haftanın ilk durağı Karadeniz'in incisi Trabzon'un ARAKLI ilçesi. Araklı'yı sizler için gezeceğiz, dolaşacağız ve ARAKLI turuna başlıyoruz. Trabzon'un ARAKLI ilçesine merhaba diyoruz. Araklı'yı sizler için gezeceğiz, dolaşacağız. Bakalım burada kimlerle tanışacağız, neler bulacağız. Hiçbir yere ayrılmayın. Programımızda ARAKLI turumuz başlıyor. Araklı'da ilk durağımız Balıkçı Barınağı. Karadeniz'in en önemli özelliklerinden bir tanesi de balıkçılık. İşte eşsiz Karadeniz ve takalardan birinin üstündeyiz. Gönül isterdi ki Karadeniz'e çıkalım, şöyle balıkları toplayalım, gelelim ama şimdi bizler sizlere ARAKLI Belediyesi'nin çok hoş bir hizmetini tanıtacağız. Arkamızda görmüş olduğunuz balıkçı barınağı yine belediyenin son yaptığı hizmetlerden, hemen arkada da inşaat tabii ki devam ediyor. Bu arada Taka'da <laughs> kendi kendine gitmeye devam ediyor. Araklı'da ilk yerleşim yerlerinden biri bu eski mahalle. Binaların ve doğanın uyumuna bakın. Şu anda Araklı'nın ilk kurulduğu yerlerden biri, hemen Karadeniz'in sahil kesiminde eski tarihi evlerin, hamamların, eski camilerin olduğu bir mahalle burası. Buradan çok güzel, keyifli Karadeniz görüntüleri, tarihi binalardan keyifli anlar getireceğiz.
Bulanık kakayısın, bulanık kaka. Gözlerimin içine sevdalı bakayısın, gözlerimin içine sevdalı bakayısın, gözlerimin içine sevdalı bakayısın, sevdalı baka.
Karadeniz elbette dereler memleketi ve işte o derelerden biri Araklı'da Karadere ve ARAKLI Belediyesi'nin ıslah çalışmaları bütün hızıyla devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir düzenleme söz konusu ve Karadere harika bir görüntü sergiliyor. Doğu Anadolu'nun en yüksek dağlarından doğan ve nehirlerin birleşmesiyle Karadeniz'e kadar açılan Karadere eşsiz bir tabiat güzelliği sunuyor.
Atmacayı vurdular bir avuçları için, bir avuçları için, bir avuçları.
Ve Araklı'da harika bir kermese katılıyoruz. Bu kermes ne için yapılmış? Mikrofonu uzatıyoruz.
Bu kermesimiz yılda 2 defa oluyor. Tabii ki öğrencilere hayır için oluyor bunu. Bu arkadaşlarımız her yıl bunu düzenliyorlar. Biz de çok memnunuz.
Yöresel tatlar, yöresel lezzetler var bu kermeste. Bulmuşuz yemeği, kaçırır mıyız? Peki bu yemekler nedir? Gelin birlikte tanıyalım.
Öğrencilere bir katkımız olsun diye yapıyoruz. Sizin de Allah rızası için devamınızı istiyoruz.
Ne kadar güzel, biz de geldik burada size destek verelim diye. Şimdi burada yöresel lezzetler var dedik. Neler var burada masamızda?
Neler var bizim dilimizce? Biz buna hamsi kuşu diyoruz.
Hamsi kuşu.
Evet.
Nasıl yapılır abla bu?
Yani gayananın bir değişiği.
Yani içinde hamsi mi var?
Nane, maydanoz, zebze çeşitleri içinde öyle yumurta da hamsi de var.
Hı hı. Hamsi var mı?
Bu gazete tatlısı.
Ne tatlısı?
Gazete de yapıyoruz onu.
Gazete.
Gazete tatlısı.
<laughs> Gazete tatlısı.
Bu yani bizim el baklavamız.
Çok güzel. Aa, kabak tatlısı.
Kabak, altı kabak, üstüne gram şanti dökmüşüz.
Evet. Aa, çok güzel.
He. Gayana diyoruz.
Ne?
Gayana.
Gayana.
Evet, bizim Karadeniz.
Nasıl yapılır?
<laughs> O da gene aynen öyle yeşillikleri doğruyoruz ince ince.
Evet.
Yumurta kırıyoruz, sıvı sıvı yapıyoruz. Biraz mısırını, biraz buğdayını sıvı sıvı yapıp ince ince tavada kızartıyor.
He. Bu biraz krebe de benziyor galiba.
Krebe de benziyor, evet krebe.
Krebe de benziyor değil mi?
Yani içinde yeşillik olmasa krebe benziyor. Evet.
Ne bu? Kara lahana mı bu?
Karalahana bizde yani yaprağı çok bilmiyorlar.
Oo.
Hani üzüm yaprağı.
Kara lahana. Helal edersen bir tane tadacağım.
He.
Ne yapıyorsak sizler için?
İnşallah beğenirsiniz. Gerçekten beğen de söyle.
Vallahi
Öyle hatıra söyleme. <laughs>
beğendim. Yemin ederim beğendim ya. Vallahi beğendim değerli izleyenler. Vallahi beğendim.
Afiyet olsun.
Beni yiyecek misin?
Kermeste karnımızı iyice doyurduktan sonra turlamaya devam ediyoruz. Burası tarihi Hacı Hasan Camii. Değerli izleyenlerimiz, Araklı turu devam ederken burada çok tarihi camiler de var. İşte o camilerden bir tanesi görmüş olduğunuz Hacı Hasan Camii. Hicri 1276 yılında yapılan bir cami. 150 yılın üstünde bir tarihi var ve halihazırda kullanılıyor diyoruz ve Araklı'yı gezmeye devam ediyoruz. Araklı Belediyesi'nin bayanlara yönelik bir hizmeti var. Burası sadece bayanların kullanabileceği özel bir merkez. Araklı Belediyesi sosyal tesislerinde bayanlara yönelik gerçekten özel hizmetler söz konusu. Şimdi içeriye geçtiğimizde bu hizmetleri daha yakından anlamış ve tanımış olacağız. Bina da gerçekten çok çok güzel. Bakalım içeride neler bulacağız.
Yetkilimizden merkezin özelliklerini dinliyoruz.
Öncelikle bayanlara yönelik hizmetlerimiz, onların rahat, sıcak bir ortamda, kendi evlerindeymiş gibi burada huzurlu bir şekilde oturup dinlenmeleri, gerekirse sıkıntılarıyla birebir muhabbet ederek paylaşmaktır.
Çocuk oyun alanları da görüyorum. Zannediyorum ki hani burada bayanlar özellikle çocuklarını da mutlu ederek rahatlıkla geçirebiliyorlar. Doğru mu?
Evet, doğru. Burada bulunmuş gördüğünüz gibi çocuklarımıza yönelik oyuncaklarımızla beraber annelerin rahat etmesi, çocukların da huzurlu bir şekilde burada oynanması adına çalışıyoruz.
Hı hı. Ne kadar güzel, kolay gelsin diyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz. Sağ olun. Ve bölgeyi en iyi tanıyan ismin yanındayız. Başkanımızla Araklı'yı konuşuyoruz. Değerli izleyenlerimiz, tüm gün Araklı'yı gezdik dolaştık ve bölgeyi en iyi tanıyan ismin yanındayız. Belediye başkanımızla hem Araklı'yı tanıtacağız sizlere hem de projelerden bahsedeceğiz. Merhabalar başkanım.
Çok teşekkür ederim. ARAKLI, Trabzon'umuzun ikinci büyük ilçesi konumunda olan bir ilçe. Nüfus bakımından. Sahil ilçesi, yaylasıyla, sahile açılan turizm merkeziyle hareketli ilçelerimizden, güzel ilçelerimizden bir tanesi. Göreve geldiğimizde vatandaşımız bize yetki verdiğinde bir gün sonrasını değil, bizler yönetici olarak ilçemizin 60 yılını, 60 yıl, 50, 60 yıl sonrasını düşünerek büyük projeleri ürettik ve bunların hepsini hayata geçirdik. ARAKLI, Bayburt, Salmankaş yolu üzerinde bulunan tünelimiz bugün çok büyük projelerden bir tanesidir. ARAKLI ilçemizin gelecekte ticari kariyerini 10'a 15'e belki de 20'ye katlayacak bir projeyi hayata geçirdik. Araklı'mızın 100-150 yıllık su ihtiyacını karşılayacak su projemiz, bir dere ıslahı projemiz var. Yine büyük proje bu, 30 trilyon civarında. Rekreasyonlu gezme, dolaşma projesini ortaya koyacak projelerimizden bir tanesi. Hızlı şekilde devam ediyor. İnşallah kardeşlerimiz, ARAKLI kardeşlerimiz, vatandaşlarımız 6-7 ay sonra dere ıslahını tanımayacak hale gelecekler. Büyük projelerden bir tanesi. Türkiye'de iki yerde yapılıyor. Bir Mersin'de, bir de Trabzon ARAKLI ilçesinde yapılıyor. TOKİ ile beraber yapıyoruz. 60 dönümlük araziyi aldık. 10 12 trilyon civarında parasını TOKİ ile beraber ödedik. Şu anda sanayi sitesi projeleri çizildi. İnşallah yakın zamanda da temellerini atacağız. İlçemizde 192 konutu yaptık. İnşallah bir veya 1,5 ay, 2 ay sonra tabularını dağıtacak şekilde geldik. Vatandaşımıza hayırlı uğurlu olsun. Olmazsa olmaz projelerimizden sahil projemiz var, sahilimiz var. Deniz kenarı ilçemiz oluşum münasebetiyle denize açılan penceremiz yok tabii. Yol ilçemizi denizde böldü ama iç tarafa kalan bölümde güzel bir sahil projesi gerçekleştirdik. Parklar oluşturduk. Gezme, dolaşma, rekreasyon alanları oluşturduk.
Başbakanımızın da açılışını yaptırdık. Başbakanımıza da parkımızı gösterdik. Çok da güzel bir park olduğunu söyleyerek teşekkürlerimizi gerçekleştirdi. Biz de ARAKLI ilçemize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Hanımefendiler, yenge hanımlar, bayanlar, öğrenciler, bayan öğrenciler gelip orada dinleniyorlar. Namazlarını kılıyorlar, çocuklarını emziriyorlar, çocukların ihtiyaçlarını görüyorlar, televizyon seyrediyorlar, kitap okuyorlar. Bütün ihtiyaçlarını orada görüyorlar ve hizmetlerini belediye olarak, ARAKLI Belediyesi olarak biz karşılıyoruz. Biz bu tesisleri iki tane yaptık ve çok da dua alıyoruz bu tesislerden. Limanımızı ıslah ettik. Balıkçı kardeşlerimize balıkçı kulübelerini yenileyerek balıkçı sektöründe de, yani ilçemizde balıkçılıkla geçiren kardeşlerimize de belediye olarak bunun kanunda da var. Destek sağladık, sağlamaya devam ediyoruz. Göreve geldiğimizde çamur deryası olan bir yer vardı. Vatandaşlarımız ve kadınlar, hanımefendiler orada pazar ihtiyaçlarını görürken biz bundan ızdırap çekiyorduk ve ilk el attığımız taraf pazar yerinin tamamen düzeltilmesi, vatandaşlarımıza sağlıklı bir şekilde hizmet vermesi ve bunu yaptık, başardık. Pazar yerini güzelleştirdik. Şu anda sosyal tesislerin de yanına yaptık. Açılışını yapacağız inşallah. Hem pazarcı esnafımızı hem alışveriş yapan vatandaşımızı çok güzel bir modern bir pazar yerine, açık pazar yerine kavuşturduk ve büyük de takdir topluyoruz.
Gayet güzel özetlediniz projeleri ve özeti aldıktan sonra son olarak izleyicilerimize neler söyleyeceksiniz? Araklılara mesajınız ne olacak?
Bizi izleyen bütün seyircilerimize ve nüfusumuz 50 binle dünyada ve Türkiye'de ARAKLI olarak 600 bin üzerinde olduğu söyleniyor. Dolayısıyla bütün Araklı kardeşlerimize, büyüklerimize, iş adamlarımıza, abilerimize ilçelerine sahip çıkmalarını, bizleri yalnız bırakmamalarını, ilçemizde istihdam yaratmalarını, hiçbir şey yapamıyorlarsa ilçelerinde, mahallelerine, köylerine ev yapmalarını, onu da yapamıyorlarsa ilçelerine bir ağaç dikmelerini, bizleri ziyaret etmelerini, ilçelerini hiç boş bırakmamalarını arzu ediyorum. Ve buradan bütün herkese, bizi izleyen herkese, bütün kardeşlerimize, büyüklerimize, ablalarımıza, teyzelerimize hepsine gönül dolusu sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Allah hepsinden razı olsun diyorum. Allah biz onları hep sevdik, onlar da bizi hep sevdi. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum. Saygılar sunuyorum.